Ay Aydın abi pusuya yatacağım Aydın abi.
Ay, Aydın abi nereye gidiyorsun söyle. Ben de geliyorum.
Ham Hamsiköy, Hamsiköy. Hamsiköy sütlaç yemeye gidiyorum gelin.
Aydın abi hangi?
Lele.
Yamal vurdu, iki sıfır oldu.
Selam aleyküm aleyküm. Aleyküm patron.
Aman koyayım, Yamal vurdu iki sıfır oldu diye sanki İspanyolmuş gibi konuşuyorum bana.
Yani belki de İspanyoldur adam.
Vallahi bu.
Şimdi Kuruzun C'leri güzel. Haritayı koydum. Haritanın da tam ortasına. Yolumuzda bize salça olan olursa kafayı vuracağım. Tepeler hariç.
Sürekli kaçırıyor.
Canları yok, canları yok. Mete canları yok. Bir tane alsan. Bir daha vuruyor.
Zamanım yok düşmüş ha.
Evet, drop'a gideceğim abi. Water'ın içine düşmüş.
Benzini bastım.
İyi Allah.
Ben, ben, ben ne var benzin? Benzin basıyorsa bu, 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 bu da basan biz.
Bas, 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 bas.
Basıyor.
Bas bas bunu durmayız ya. Biraz sıkıntılı. Basıyor.
Tepe dolu.
Drop dolu.
Adam var. Aynen. Evet,
Burada
Drop dolu galiba.
gördüm.
durmayayım ya. Arkamızdaki hangarlar sıkıntı.
Bak burada şurada at, atın yanında adam var şurada.
At var.
Marked a location.
Tam işaretinde.
Bak burada ko- ko- koşuyor bak. Burada koşuyor. Önümüzde koşuyor bir yere.
Bunlar bize gelmişler.
Ananı sikeyim, arkamız var.
Oo, şurası var.
Düşman görüldü.
Abi nereye baydın?
Abi binmeniz lazım ama.
Burada.
Allah.
Marked a location.
Serkan.
Arkamızda var. Hangarda. Basalım hangarı. Yoksa ben gidelim.
Tepeye basmayın mı? Tepeden tepeden temize temize gerek ama.
Olur. Tamam tamam olur olur olur.
Bana oğlum çakallar sizi.
Sağdan gel. Aynen bak buraya alsan hallederiz.
Marked a location.
Olma ihtimali yüksek, dikkat edin.
Arabanın, arabanın sesi yok, duymazlar bence.
Gördüm bak sağda.
Adamı gördü.
Aynen.
Çok mu çıktık lan? Çok çıkmışız.
Çok burada.
Kaçtı.
Düşman görüldü.
Gördü gördü gördü. Orası şöyle kaçtı.
Marked a location.
Gidelim oraya o tepeye.
He gidelim gidelim.
Tamam. Bunlar nereye gittiler lan?
Önümüze bak, önümüze önümüze önümüze. Şurada.
Marked a location.
Ya bu
Basam oraya.
Üç kişi oğlum. Üç dört kişi öyle basamam.
Hayır baygın baş basam gel.
doğru söylüyor lan.
Tamam.
O zaman burada support kalın, bir şey yapın.
Kaldırıyorlar ya.
Tamam ben kaldım, hadi git.
Tamam.
Bak biri şöyle geliyor şöyle.
Marked a location.
Hamide şurada durursan
Marked a
Bir adamına kaldırıyor.
oynarız.
location.
Buraya gel.
Marked a location.
Headshot vurdum güzel. Erdal abi.
Şurada.
Watch out!
Bir kaldı. Ben candayım.
Tamam.
Biriniz dedi Ramazan'a la.
Birisi de çatışıyor. Aynen aynen tam önümde.
Ben var da bak. Hemen geldim. Hemen önde bak solda.
Vay ha.
Help!
Oha ya.
Oyunu sikeyim, geri yaptım biraz.
Tamam iyiyim ben, sıkıntı yok, iyiyim.
Adam nerede?
Abi altlar altlar aşağıda bak. Aynen orada. Ha bak beni alsana.
Bana doğru, bana doğru gel. Araba geldi geride lan.
Bir de H S nasıl benim oldu?
Bir dakika. Aşağıda araba şurada duruyor.
Marked a location.
Dikkat edin.
Bebeği burada. Candayım.
Help!
Bak aşağı vuruyor aşağı.
Abi arka taraf şu aşağısı gelmiş ya.
Hmm, tepe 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 tepe.
Sis atın şuraya. Sis, sis at şuraya.
Açacağım açacağım. Bak şurası var. Şurası var.
Watch out!
Bitti mi aşağısı?
Bitti bitti.
Şey.
Tamam. Şurası var. Lan aslana infoyu ya.
I'm out. Need ammo.
Bak la. Şey atıyor. Havan atıyor kaçın.
Ya bir şey olmaz oğlum abi.
He he sen öyle zannet.
Bizim arabayı mı?
Araba iyidir ya.
Bizim araba iyi yani. Şimdi iyi değil.
Şimdi iyi değil. Abi tabancayı bassana sen.
Bende şey vardı değil mi?
Help!
Kaç kişi lan bunlar?
Ananı sikeyim. Evet iyiymiş iyiymiş. <laughs>
I need a muzzle.
Ay bırak gelsene. Evet.
Ama da bu çok sıkıntı biliyorsun değil mi?
E ben bu havanı o kadar attım kafana bir şey olmuyor.
Bak bak bak.
Lan ne yelek kaldı ne kas kaldı.
Valla mı? Hamido valla mı ne? Kaç kaç. Şuraya bak.
Marked an airdrop.
Burada vardır bir şey. Bak altta loot var kral. Bunlar drop
Nerede?
Marked an enemy's death crate.
murop bir şey. Allah Allah. Bunlar çözmüştür lan Hamido. Bakayım bunda var mı bir şey? Bunda sekiz var, M dört var.
Ben de yelek var sadece. Varsa yelek alırım. Yelek sadece.
Ferdi abi arabayı hallettiysen gel git, git gidelim abi buradan.
Yeleğim yok isterim.
Drop'a bakacağım senin için. Drop'a aldım Anam P doksan var.
Ramazan karşıda adamlar var. Dikkatli ol ha.
M K'yı bıraktım.
Tamam.
Full ha M K.
Bunda var mı yelek?
Yok kral. Sadece P doksan'ı almamışlar. Neden? Enteresan.
Ne bileyim.
Buraya bir yer araba geldi biz savaşırken.
Evet evet abi.
Ay size, size var mı para? on para varsa az markette alayım iki seviye. Yelek sıfır hiç yok.
Var var var.
Var var.
Var var. Hemen market yapalım.
Araba var bak burada.
Araba da var.
Burada adam yok ya.
Ha, tamam gel kaldı buldum. Burada varmış. Bunu aldım.
Gel lan sıfır al lan.
Tamam aldım size sıfır dedim.
Ferdi abi bana bir kask alsana, ben sana para vereyim. Ben almışım çünkü. Al abi attım buraya. Ferdi abi.
Burada üç çanta var.
I got supplies.
Çok gezme ortalıkta.
Hadiye geçiyor.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Nasıl var alışveriş ya?
Benim kas kaskım yoktu. Kandırdım ya Ramazan'ı.
<laughs>
Hı.
Ben böyle uy uyanamam.
Tepe dolu. Oo kızlar. Bak şu gideceğim yöndeki ev dolu.
Hangi tepe?
Oha lan bunlar ne
Ha, tamam
Oo.
yapmış oğlum?
evet evet.
Burası iyi de burası açık ya.
Sonra falan var.
Adamı gördüm bir dakika. Neyse.
Yapıştır. Arkamıza bakacağım. Bir şey
Serkan bir iki üç de beraber çıkalım.
Aa gidiyor lan.
görürsem bin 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 deyip kaçacağım, tamam mı? <laughs> Şaka şimdi.
Nerede Serkan?
On canı bir.
Kulağınız bak bende olsun ha.
Bana bak on canı bir.
Binmezseniz şey yaparım, bırakır giderim.
Araba on üç dört kişi Ramazan. Oraya oynamaz.
Tamam o zaman alanı bekleyelim ya, alanı bekleyelim. Garanti oynayalım.
Oraya oynamaz yani. Gel gel gel.
Tamam.
Her saat bir de üstüne body attım bir sürü.
O Water Tepe nereye gidecek?
Çünkü arabayı dikmiş salağın biri onu kurtarmanın peşinde.
Water Tepe o öndeki eve gelir. Biraz şöyle gezeceğim.
Adamlar bizim tepeye mi çıkmışlar?
Bak Water Tepe var ya. Şuradaki evler var ya, oraya gelmişler.
Marked a location.
Şöyle bir gezeyim bir. Oha, havan atıyorlar gene. Bize mi lan? Yok, benzinlik.
Ramazan sence kalıcı mı bu havan? Geçici mi?
Kalıcı abi.
Kalıcı ya.
Ve çok da iyi oldu yani.
Tamam da, e, tamam da fişekler de vardı.
Bakma.
Onlar da kalıcı diyorsun.
Nasıl bir şey?
Ama o değil, öyle değil bu.
Rondo o haritaya özel.
O...
Steam'de de öyle. Rondo'da var.
Burada da vardı yani. Burada da.
At geliyor arkadan.
Myanmar'da da fişek var.
Acil binin. Adamlara gitmemiz lazım. At geliyor. Gel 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 gel. Sen kimsin lan? Tırrek. Ha? Abi maksimum ikidir. Bir gününüz olsun.
Tamam.
Nereye geldiler?
Ha, götürüyorum sizi. Şuradaki şu dağı açtığımda önümüze çıkacaklar.
Tamam götür. Kaç dağlar jandarma jandarma.
Aa, önümüzde, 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 önümüzde.
Kaçıyor kaçıyor. Lan bunlar ne ayak? Adam direkt beni çıkmıyor yandı ya.
Abi hakkınızı helal edin. Ben iki görmüştüm.
Yok yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, önemli değil.
<laughs> Dört kişi çekti amına koyayım.
<laughs> Dört çıktı ya, değil mi?
Adam orada size vuracağına bebeği çık çıkmıyor oynuyor ya. Gerizekalı. Çık.
Yemin ederim özür dilerim. İki gördüm. At geliyordu. Atı gördüm ben. Adamlar da gördüm.
Hmm.
Dedim ki üstüne en fazla iki kişi biner ama. Maksimum ikidir diyeyim ben dedim. Ferdi abi arabaya iki tane tabanca fıslar mısın?
Alan nereye vermiş?
Serkan abi şuraya keskin çalsana.
Marked a location.
Özdeki hep alan takılı olsun.
Vurdum. Helal abi. Ferdi abi tabancaya bastın mı?
Dur basacağım onu.
Bunlarda füze mermisi var mıdır? Oo abi de adam on tane almış üstüne ya. Ver oğlum.
Ne yapmış lan golü?
Araba çıkıyor aynı yere. Yok çıktı.
Marked a location.
Boş ver boş ver. Ferdi abi araba şey yaparsın daha gidelim.
Ben şuradan bakayım. Kimde var maçlar? Şimdi
Abi şu önümüzdeki ev dolu mudur ya?
He dayı şura.
Böyle kaldı diyeceğim ama Ramazan var yüz doksan doludur ya. Bak dropta adamlar gördün mü? Bak arabaya bindi.
Tepe dolu.
Marked a location.
Enemies ahead.
Dro- tepede de dropta da adam vardı.
O zaman buradan oynayacağız abi. Başka yer yok çünkü.
Burası çok az.
Abi zaten tepe ve ev var.
Şurada.
Marked a location.
Başka da adam yok. Gördüm abi.
Araba da geldi oraya.
Burası dolu mu?
Enemies ahead.
Evet ev, ev dolu.
Ha, orada dropta da adam vardı.
Ferdi abi fazla gösterme soldan.
Oğlum a- ya.
Siz oynanız ya oyunu değil mi dayı? Oo, tepe.
Bunlar dört kişi ya.
Bekleyeceğiz abi. Soldakiler de oynaması lazım ya. Bizim baygın baygın falan vermemiz lazım. Aşırı sıkıntı biliyor musun?
Valla bütün geleceğimiz Serkan'a bağlı.
Dur lan. Bende havan topu var anasını satayım.
Yetkin'i bırakma.
Dayı. O işareti.
Marked a location.
kırk metre.
Nasıl panikliyorlar?
Aynı yerde ha.
<laughs>
Çok güzel. Şuraya Ramazan. Şuraya.
Marked a location.
Çok güzel.
Oho.
Enemies ahead.
Ba- ba- basalım mı?
Aynı yere yok hayır hayır. Bir de şuraya tam şuraya Ramazan.
Bir saniye, bir saniye.
Marked a location.
Şuraya.
Atıyorum abi bir saniye.
iki yüz otuz altı, iki yüz kırk metre. Çok güzel.
Baba bas.
Yürü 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 yürü.
Şimdi.
<laughs>
Bin bin bin.
Solda adam ha. En solda adam. Sen bu sağdan çıkarsan.
Adama şok olmuştu ya.
Ha, sağdan böyle çıkarsan. Lavuk kaldıramaz. Biz de ağzına sıçarız onu.
Abi mükemmelsiniz biliyor musun? Ev var.
Hı.
Huu.
Zaten i- iki kaldı.
Söyleyeyim mi? O komutları Serkan vermese belki vuramazdım ha.
Molotof ne alaka? Molotof ne alaka? Kim attı molotofu?
E, İkiniz de ben atmadım.
Ben atmadım.
Abi adam var o zaman etrafımızda. Biri bana molotof attı.
Yok.
Evet aşağıdaki geldi. Yanaştan.
Abi önümüzde bir yerde. Üçümüz yan yana bir gezelim mi şurada? Arabaların... Aa gördüm. Tamam çok iyisiniz.
Oğlum iki daha var.
Son bir.
Ev var o zaman.
Bilmiyorum. Keşif abi keşif. Yan yana keşif yan yana. Ayrı ayrı değil abi.
üç sıfır oldu abi. üç sıfır.
üç sıfır mı diyor? Ne diyorsun lan?
He üç sıfır oldu. Vallahi. Daha dakika daha ilk yarı üç sıfır attım. Oğlum biz de insanız biraz yavaş ya.
Hakan yavaş mı?
Önünüzde Ramazan o. Önünüzde bir yerde. Ya şurada.
Marked a location.
Ya da şuradaki çukurda.
Marked a location.
Bombayı kim attı?
Ben atıyorum aşağı. Çukuru deniyorum şu an. Abi orada da olsa alan dışı. Ferdi abi.
Evet.
Riske atma abi istersen.
Bombaları vereyim sana orada.
Yok yok. Ben şuraya vuracağım.
İyi vurdum Ramazan.
Çukura mukura kaya arkasına.
Aa aşağıda.
Kaya arkasına bir şey.
Watch out!
Biraz vurdum Ramazan sen vur diye. yüz altı metre. yüz altı, yüz altı, yüz yedi metre, yüz sekiz metre, yüz on metre ayarla. Biraz sola, ha şuraya.
Marked a location.
Hah, şimdi oldu.
We are number one.
<laughs> Abi adam sana nasıl komut veriyor ya? Allah helal olsun.
Abi bak şimdi işareti gördün mü? Bak yüz seksen iki metrede gördün mü? Bak şuraya bak.
Ya.
Bak işaret yap-, yapamıyorum şimdi sana da. seksen iki metre. Adamlar arasında ne metre var? iki üç metre bir şey var. seksen beş metre. Zaten ayarlıyorsun ya şeyi.
Vay be.
Adamlar var ya, hayatlarının şokunu yaşadılar ya.
Vallahi. Abilerim elinize kolunuza sağlık. Ben açıyorum.
Sağ ol. Tamam Ramazan.
Görüşürüz.
Öpüyorum hepinizi. Hamido görüşürüz kral.
Ramazan bunu kaydettin mi?
Görüşürüz.
Kaydettim abi. Bunu editleyip
Ramazan maça bir şey yap ya.
Ha.
yatacağım.
Ramazan maça bir şey yap ya.
Öyle yatacağım.
<chuckles>
Bunu acil at yani.
<laughs>
Acil.